Sizin var ya,
Oynayacağınız konsol.
Siz var ya siz.
siz çok değiştiniz. Sen var ya sen çok değiştin lan. 100 bini geçtim bak, 100 bini geçtim, çok değiştin ha.
Hangimiz?
Bakayım 100 bini geçtim ha. 100 bini geçtim, direkt yattım eve gidip ya. Tamam görev tamam, hadi görüşürüz diye.
Kanalı kapat.
Ha. Bundan sonra videoyu rüyanızda görürsünüz. Error verdi. Bak şaka yapmıştım ya vallahi video. Aha bunu kanala çekiyordum abi. Ben de error verdi ya.
Hocayı attı.
Hocam düştü.
Hocam.
Elektrik gitti.
Efendim?
Aha bir an gerçekten gitti sandım adam ya.
Boğazımda durdu da ekmek. Yutkunamıyorum.
Hocam nimet varken tabii.
Abi bir şey soracağım ya. Şu şeyi denediniz mi?
Sor.
Bu Oculus'un koşma falan alanı var ya.
Rift'ini. Nereden deneyeceğiz lan? Türkiye'de var mı ki?
İstanbul'a getirmişlerdiler.
Ben
Ha.
Dedim İstanbul'a geldiyse multiplayer'ın haberi vardır.
Yok bizde çilingir vardı acan. Zaten o yüzden eve gelip yattım yani. Yavuz çıldırdı bizim Cavo.
Aa,
Şampanya patlatalım diyor. Abi dedim ne şampanyası?
Neyini patlatıyorsun? Otur oturduğun yere.
Ne yapacaksın şampanyayı?
abi ne yapıyorsunuz o çingili? İçiyor mu herkes orada?
Ha.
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 Ne güzel ya.
Herkes de
Bir sen bilmiyorsun zaten. Bir sen gelmedin. Senin dışındaki herkes çilingire geldi hocam burada.
Abi tam benim ortamım orası. İçi ne güzel. Herkes içiyor, FIFA oynuyor falan. Kim yeniyor?
Vallahi öyle.
Böyle hep aynı adamlar mı yeniyor?
Yok değişiyor ya.
kim daha çok içiyorsa o yeniyor. Gol atan kondisyon.
Kim az içiyorsa diyelim. <laughs>
<laughs> Mesela video oyun Berk'in hiç galibiyet aldığını görmedim. Adam ne zaman gelse dağılıyor.
Onlar da sürekli böyle biz sevineceğiz falan diye geliyorlar.
Ya öyle kolay değil ya o.
Onlar çevre için geliyor ya. <laughs>
Adamlar 7-24 yani şeyler FIFA'cı ha, başka oyun bilmiyor Dünya Yıldızı Mertan.
Hmm.
Ya da Piçi Rasta. Hani her türlü ortalamanın üzerinde oynuyorlar.
Rasta'nın eline verdim abi geçen canlı yayın açtı. Böyle
Hmm. Sen şu anda
Değil.
aa
canlı yayında değil misin?
Kapalı.
<laughs> ya bir an tereddüt ettim abi.
Yok. <laughs> Yok, kapalı.
Neyse korkma, benim YouTube kanalına yüklenecek. Kayıt değil.
Şaka mı?
Neyse eline verdim falan diyordun
Rastgele eline mi verdi?
Eline,
Hat
abi.
eline verdim abi.
E abi anlatıyordun Rasta'yı tokatladığını.
<laughs>
Öyle işte hani şey yaptı.
Sen var ya hoca. <laughs> Çok değil.
Bir de artistlik yaptı böyle şey takım aldı.
Çok değiştin dedi.
Acaba
Ha, zayıf takım.
zayıf değil hani benimkine göre zayıf değil.
Ya bu arada çok güzel değilmiş o oyun ya. Çok çok güzel akmıyor mu ya? Ben çok sevdim bu oyunu.
Ben şunu
Gideyim ölüyüm 3-5 kere bir dakika.
Ben vallahi 3 oldu ölüm hani.
Ben daha adam göremedim ya. Aa.
Vallahi millet karşı taraf bug mı kullanıyor ne yapıyor anlamadım. Bir şeyler yap.
Ben
Hakikaten 60 FPS dedi başka bir şey ya arkadaş.
Akıyor, akıyor. Öldüm. Tamam. Şimdi ısınıyorum. No name bir adamı öldüm. Level 30 olarak utandım kendimden.
Aa,
Şimdi başlıyorum.
karşısı bayağı yüksek level ya.
Karşısı dağlar.
Aşk dağlar cenderme cenderme. Lan Twitter'a bir baktım, herkes şey diyor. Sen var ya çok değiştin ajan yazıyor. Oh shit.
Boşluk bir videoda falan mı söyledi onu?
Herif ne güzel pusmuş.
Ha,
<laughs>
Canlı yayında.
canlı yayın.
Bizim şey dün Don't Starve yayını vardı ya.
Ha.
Orada sen var ya ama ben de sardım. Çok kötü sardım o lafa ya. Dayanamıyorum. Durup durup sen var ya diyorum. Sonra tamam.
Boşluk tamamlıyor zaten.
<laughs>
Sen o lafı bana mı demiştin abi?
Bu
En baştan.
aynen. Müdür oldun, çok değiştin hocam.
Niye ben hiç değiştim mi?
Bak bak dokun için.
Ya bence değişmedin hala, bak boğazında kuru ekmekle geziyorsun ama
Aynen. Nutella sürüyorum ekmeğe. Yiyorum başka bir.
Ya o da PlayStation oyun almaktan ha.
Adam Nutella bulmuş.
<laughs>
<laughs> tüm sermaye, tüm maaşın, memur maaşını PlayStation oyunlarına yatıran Ketum Hoca.
Yok abi oyuna da harcamıyorum aslında.
Yarışmacımız Ketum Hoca evinde kuru ekmeği ve Nutella'sıyla misafirlerini ağırlıyordu. Boşluk teyzeniz sofradan memnun kalmamış olacak ki sen var ya çok değiştin diye tepkisini. Anam!
Lan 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 git.
Gene öldüm, supply drop verdi.
Sen var ya çok değiştin.
Dur.
Five kill streak yaptım ve öldüm tamam ya.
Oha, tam görevini yapmışsın Hafız.
Daha ne yapacağım?
Ötesi yok. Ben de senin için bir tane adam öldüremedim. Ama öldürmeyi çok istedim Sabri.
Abi istemen yeter yani.
Bak arkadan vuramadım adamı. Yani. Tam tam. <clears throat> Geceyi selamla. Selamladım. Öttürüyorum. I make them tweet. Now. Bitches.
Ben adam vuramıyorum ya.
Bende de bir hallenme, bir şeyler var. Bir kabarma var bende de. İki tane vurursam ama öttüreceğim. Gene öttürdüm. <clears throat> Üzerime lazer işlediler. Bakayım. 1'e 5 oynuyorum, tamam iyiyim. Şimdi pussam mı bu haritada? Çok güzel pusuluyor ya.
Birileri beni takip ediyor sanırım. Aa,
Aha, orada bir cisim gördüm sanki. Şuradan gelir o cisim.
aa evet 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 öldüm.
<laughs> UAV geliyor. Aha, şimdi bunlar yerimizi öğrenecek değil mi UAV ile? Uçum, gördüm seni. I got you, got you. Yaz bunu. Anam. Ha. Biri birine yumruk attı. Somebody hit somebody.
Yok bu sefer ben değilim.
<laughs> Sabri yumrukçu ya. <clears throat> Bildiğin adamda Destiny alışkanlığı olmuş yumruk atmak.
Ben
Orada OP olunca burada da OP aslında yine tek atıyor.
<clears throat>
konsol alayım bakayım ne oluyor. Konsol, konsol.
Boşluk ya. Standart her bizi ya, muhabbete geldiğinde PlayStation fiyatları araştırmaya başlıyor. Ölsene lan. Krallarını aldım aşağı. <clears throat> Ay çay içiyorum.
E kaçma abi.
Gecenin bu saatinde de hep böyle oyunun şeyleri kalıyor, sapıkları.
Aa birbirine vurdu. Aha.
Beni ıskalamayacağım.
Tsunami geliyor.
Temiz. Oha, tsunami'nin yükseldiğini görüyorum. Evet, yükseliyor. Vallahi geldi, dalgalar indi, tamam. Sorun yok, her şey yolunda. Bakayım. Uslu uslu. Sakin sakin. Aha, UAV'yi de açtım. Hop. Killstreak mi? Ya ben ne dedim? Öttürürüm dedim. I make them tweet dedim. UAV'yi de açıyorum ağlar. Oo. 30-38. Ne oldu lan neşeli şimdi?
Hiç ya. Bu arada herkese selam deyin, yayındasınız.
Yay!
<laughs>
Şaka.
Ne?
Ha?
Şaka yapıyorsun değil mi? Ha.
Evet bak şu an yayındasınız.
Ya ama.
Ne kadar yayındayız? Tam neremize kadar yayındayız yani?
Sizi duyamayacak kadar yayındasınız.
Vay, bir yıldız kadar yakın, pardon. Bir soluk kadar yakın, bir yıldız kadar uzak.
Yani öyle ayarladım.
Harikasın. Sen var ya, anam anam işeme işeme.
Anam.
Lazer işedi. İyi toparladım ama ya. Tam 7-6 yapmışım. Yakaladık adamları, hadi şampiyonlar.
Oh, görmedim onu.
Neyse. Ha şu klanın şeyini değiştireceğim o da. Hocam hatırlat. İlk elin günahı olmaz diye.
Tamam.
Mottoyu. Ya o çok sinir bozucu hocam. Yapacak bir şey yok. Ya bir silah var cidden lazer işiyor.
Allah Allah.
Ama biz de onlara yapacağımızı biliyoruz.
Ah ah ah. Hayır.
Biliyor muyuz? Bilir gibi.
Yok.
Yok bilmiyoruz değil mi? Bilmiyoruz.
Abi biz bal kullanıyoruz ya.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Bal mı? Lan ne ballı adamsınız lan.
Ha. Ya yine hacklendik. Hep ballıyız hacı biz. Bir bal oldu yadır da.
Abi bize bomba.
Ya bu hackleme işini bir çözsek biz de ya. Nasıl yapılıyor acaba?
Para.
Hocam sen mi çözmüştün?
Evet.
Ne yap?
Tek şey açılıyor. Onu seçiyorsun orada. Ama nasıl açılıyor, nasıl seçiliyor hatırlamıyorum.
Aha lazer işi yer.
Lazer işleyengillerden kim kaldı ya?
Öldü. Tamam. Kafasına vurdum geçti. Oo. Gelin lan tepe benim. Gelin lan. Ama snipersız gelin.
Çok şey istiyorsun.
Bak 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 bak.
Lazer işleyen.
Bak gene lazer.
İndirdi beni.
Yine işemeyin.
Ben de onu... Ha başka biri indirdi olsun. Tamam. Ya bunu... Ah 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 vurma. Ah vurdu. Uzaklardan vurdular.
Suda başlatıyor ya, tırsıyorum sürekli boğulacağım diye. Bu oyunda boğulma var mı acaba?
Deneyeyim. <laughs>
Olmasa da
Bol.
Bu oyunda
olmasa
boğulmayı başaran var mı bakayım bu oyunda?
İşte Panda'nın bu saatte kafasındaki olan şeyler.
Deneyeyim.
Kafamda diye sorular. Şu anda Serdar Ortaç gibiyim hacı. Vay pislik herif.
Sen kimsin?
Serdar Ortaç.
Hocam. Tabii Serdar Ortaç bizim köylüymüş ya. Vay it. Oha çok iyi pusmuş.
Aa, küfür etti.
Bir yere kulesini atmış, bir yere kendisini. La it dedim oğlum.
İşte küfür.
köpek yavrusu.
Sen küfür duymamışsın.
O harbi.
Siz de siz
<laughs> Kayıt bitsin, ben sana bak birkaç örnek vereceğim.
Köpek yavrusu.
Aa, alt tab yaptı beni oyun ya. Of. Of.
Ne oynuyordun?
Şimdi bizim de bir kendi çapımızda bir oyunumuz var.
Allah aşkına ne oynuyordun lan?
CSGO.
Ha.
Counter mı?
Hatunlar yok ki bu akşam.
Counter ne abi?
Ya.
Şey mi şu? Mouse mu?
Şey ya bu üçün biri diye bir silah var. Onunla galiba sıkıp vuruyor muyum?
<laughs> Olmaz olaymış.
Bir C4 var, onu kuruyorsunuz falan.
Böyle bir şey.
Şifre gibi.
Üçün birini size uzatayım istersen. <laughs>
Yok biz Call of Duty oynuyoruz kardeş.
Ha, yok.
Bizde yok öyle şeyler.
Vallahi.
Bal var. Bal yer misin?
Yani akıl sağlığını yükseltiyor. Aa pardon, başka oyun bu.
Heriflerin birincisine bak abi. 31 adam vurmuş. 50 level.
Bakayım. Oha. Olsun olsun. Neydi mottomuz? İlk elin günahı olmaz. İyiyiz. İyiyiz çocuklar. Harikayız. El ele tutuşup komiş komiş.
Sen var ya.
Bak level kaç oldu panda?
Çok değişti.
Level 31. Ah boşluk ah. Sen var ya bebeğim. Sen var ya. Hmm, ıts, ıts, ıts.